Şey, bizim Kurbağa Bey'le bir randevumuz vardı. Nerede olacak? Ha, dur dur Kurbağa Bey, tamam. Pardon ama siz Justin Bieber değil misiniz? Evet öyleyim. Bir de ben sizi kafede görmüştüm. Siz gelmişsiniz. Ama sanki senin sesin daha kalındı o zamanlar. Hastaydım ama geçti. Av.
Hmm, anlıyorum.
Av.
Bu aralar herkes grip oluyor. Ben de biraz grip olmuş. <coughs>
Neyse şey randevumuz Kurbağa Bey'liyse tamam. Kurbağa Bey şu an dolu ama yüz yirmi dokuz numaralı. Önünde koltuklar var odanın. O yüzden orada oralarla yani orada oturabilirsiniz.
Hmm, tamam. Teşekkür ederiz.
Bye bye. Kapıda bekleyelim. Daha çıkmamış.
Evet, belki bir hastasıyla ilgileniyordur.
Evet, daha şey. Tamam, siz yarın gelirsiniz artık. Yani sorun değil. Tamam hadi bye bye. Çık çık çık. Aa, merhaba. Merhaba. Ee,
Siz bir yerden tanışıyor musunuz?
yok canım, kafası delirmiş. Hani ben ünlüyüm ya. Beni, benle tanışmış sanıyor. İşte salaklamış.
Oo.
Neyse siz çok konuştunuz artık. Öf. Hadi. Başlayalım tedavimize. Tamam, bavulumu şöyle koyayım. Tamam, ben bakayım. Hmm, gözünüz acayip kötü yanmış. Hemşire hanım, bana ilaç ve sürtücü getirebilir misiniz? Tabii ki ya. Alın doktor bey. Teşekkürler. Hmm. Benim işim bitti doktor bey, gidebilir miyim? Git canım git.
Oh, bekle bekle.
Efendim.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Şimdi söyleyemem, bana çok kızar.
Söyle söyle. Aramızda bir gizli saklı olmasın.
Şey, sen şey, just, işte sen Starbucks'a gelmeden önce biz Justin'le birlikte sevgiliydik. Ben onun ikinci sevgilisi oluyorum. Senden o sakladı. Beni, bana hep kötü sözler söylüyor ama sevgilim olmak istiyor.
Oo, beni kandırdığına inanamıyorum. Ona ders vermenin zamanı gelmiş demek ki.
Ama ama ben bu işe karışmayayım. Lütfen söyleme.
Tamam tamam. Bu arada telefon numaranı verebilir misin? Belki sonra haberleşiriz.
Hı.
Hı, tamam tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
O doktor bey, tedaviniz bitti mi?
Um, şimdi bir dışarı çıkıp konuşabilir miyiz? Çok acil bir durum.
Tamam. Teş- teşekkürler bu arada muayene ettiğiniz için.
Justin'in çok ölümcül bir hastalığı var. Ameliyat etmemiz gerekiyor.
Ne?
Um, üzgünüm ama bunu söylemem gerekiyordu. Çok bir saniye içinde tamamen kalp krizi geçirip ölebilir.
O inanmıyorum ama siz gerekli olanları yapın. Ben her türlü parasal desteği sağlayacağım.
Tamam, yarın olmazsa bu gece burada kalsın. Çünkü bugün bize ona serum takmamız gerekecek.
Hı, tamam.
İlaç.
Gerekli olan neyse yapın doktor bey.
Siz istiyorsanız burada durabilirsiniz yani. Yardım edersiniz sevgilinize.
Tamam tamam. Ben onun yanında kalırım.
Tamam, o zaman ben size bir yatak haz- hazırlattırayım. Yatak hazırlar mısınız? Tabii ki. Tabii ki. Hı, şurayı çarşaf serelim. Hı. Oldu. Hanımefendi yatabilirsiniz burada. Ya da şöyle olsun.
Tamam. Tamam tamam. Hı, burada daha iyi olur. Onu daha iyi görürüm. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tamam, yatak kurduklarına göre gece ben ofisimde yani yanınızda biraz çalışabilirim. Gürültü yaparsam çok özür dilerim.
Oo, herhalde sorun olmaz değil mi Justin? O uyumuş. Benim için sorun olmaz.
Tamam o zaman. Ee, şimdi zaten çok akşam olmuş. Bence siz uyusanız iyi olur.
Oo, teşekkür ederiz.
Ben şimdi çalışacağım. Yani rahatsız olmayın lütfen.
Tamam.
Ya da ben bir kafeteryaya gideyim.
Hmm. Acaba Justin'e söylesem mi? Bu haldeyken ama olmaz yani. Neyse. Ben artık uyuyayım.
Ve üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Dın dın.